Kemer Doğuş TV'den merhabalar. Sevgili izleyenler, sürekli yayınlarımızda son zamanlarda deklar ediyoruz sizlere, özellikle Kemer siyaseti artık start verdi. Dün Cumhur İttifakı adayı Yusuf Uras AK Partili ve MHP'li yöneticilerle bir araya geldi. Akşam saatlerinde ise Necati Topaloğlu AK Parti'den istifa edip DSP'den adayı olduğunu ifade etti. Dolayısıyla Kemer'de sevgili izleyenler artık 3 adaylı bir yarışın olacağı kesinleşti. Dördüncü bir aday çıkmazsa. Dolayısıyla biz şimdi farklı bir haber ekranlarınıza getireceğiz. Nedir bu haber? Sevgili izleyenler, biliyorum ki hepinizin taraftarı olduğunuz bir gazeteci arkadaşımız vardır şüphesiz. Kiminiz seversiniz, kiminiz yazılarını seversiniz, kiminiz sevmediğiniz bir adayı, sevmediğiniz bir siyasetçiyi, sevmediğiniz bir kişiyle ilgili o gazeteci meslektaşımızın yazdığı yazılardan dolayı o gazeteciyi takip eder, onu seversiniz. İşte tam bu noktada ben de sizler için meslektaşlarımı ziyaret ettim ve onlara Kemer'de gelinen son siyasi süreci değerlendirmelerini istedim. Onların fikirlerinin, düşüncelerinin neler olduğunu izlemenizi istedim. Şimdi o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Şimdi bugünkü gelişmeler benim için sürpriz değil. 2014 seçimlerinden hemen sonra zaten bugünkü tablo bana göre hazırlanmaya başlamıştı. Çok açıktır, herkes bilir ki güçlü bir adayın karşısındaki muhalefet bölünürse aday kazanır, güçlü aday kazanır. Şimdi bu bakımdan yani tüm adaylara tabii ki saygımız var. Her ne kadar muhalif olsak da Mustafa Gül'ün makamına, diğer kişilerin de siyasi geçmişlerine, kişiliklerine karşı bir sorunumuz yok. Ama ben dün mesela burada Yusuf Uras'ın kahvaltısı vardı. Milliyetçi Hareket Partisi'nin düzenlediği. Orada kameramla şöyle bir geçiş yaptım, belki fark ettin. Yani oradaki insanların çoğu 2014 seçimlerinde AK Parti'de olanlar da, MHP'de olanlar da Yusuf Uras'a karşı çalışan insanlardı.
Evet.
Yani bu ilginç bir toplantıydı. Yani Kemer siyaseti şu anda kurgulanmış bir ray üzerinde gidiyor. Tabii Yusuf Uras adaylık konusunda gerçekten çok büyük bir fake attı. Bir siyaset dersi verdi. Bunu Facebook'ta da yazdım. Bununla bizi tabii Yusufçu ilan edenler de oldu. Böyle bir şey yok. Ben Murat Kemaneci'nin 2009 seçimlerinden bu yana kimseyle birlikte çalışması söz konusu olmadı. Kibarca biz bütün teklifleri reddettik. Ama Burada çok ilginç günler bekliyor önümüzdeki günlerde. Yani Yusuf Uras bu kahvaltıdaki tablonun içinden nasıl çıkacak? Adaylık sürecindeki gibi bir başarı elde edecek mi bilmiyorum.
Bu tablo sizce devam eder mi?
Şimdi şöyle bir durum var. Yani her ne sebeple olursa olsun Yusuf Uras'ın başında olduğu, dün ben o masayı gördüğüm zaman Yusuf Uras'ın yerinde Mustafa Gül olmalıydı diye düşündüm. Yani o tablonun ortasında gerçekten yakışırdı. Ama gerçekten bir taraftan da baktığımızda o kadar adamı, o kadar tırnak içinde siyaseten düşmanını o masaya oturtmak da büyük bir başarıdır.
Peki bu arada artık bir sürece geldiğimizi güzel de tarif ettiniz. Daha çok yorumlarınızdan Yusuf Uras'ın ve dolayısıyla AK Parti'nin dünkü ittifak yorumunu anlattınız. Bu ittifakta dünkü buradaki ortamdaki gelen bütün ziyaretçilerin büyük çoğunluğunun 2014 seçimlerinde Mustafa Gül'ün yanında olduğunu altını çizdiniz.
Bunu siz de biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle biz de aynı fikirdeyiz. Ben sizden şunu merak ediyorum. Süreçte şu anda başarı noktasında kimi bir tık önde görüyorsunuz?
Valla bu konuda bir yorum yapmam çok zor.
Öyle mi?
Tabii ama yani 3 adaylı seçimde şimdi Necati Topaloğlu da işte Demokratik Sol Parti'den aday olmuş. Necati Topaloğlu'nun kimin oyunu alacağına göre değişir. Geçtiğimiz günlerde ben yani siyasi bu dönemli bu seçim süreciyle ilgili siyasi yazılara başlamadan önce bir 2014'teki durumu sereyim istedim. Ve bir hesap yaptım. Yani hesabımın kaynağı Mustafa Gül'ün son 2014'ten önceki seçimlerinden önceki son mitingde sarf ettiği 16.500'de geleceğiz şey üzerine. Ki bunu seçimden sonraki ilk sayımızda da bunu bir yazı olarak Mustafa Gül nasıl kazandı diye yayınlamıştım. Onu tekrarladım. Yani ortada Mustafa Gül ve yanında ona destek olan, onun arkasında birleşen konjonktürün içinde bulunan siyasilerin 2009 oylarını topladım. Mustafa Gül'ün verdiği rakama yakın bir rakam oldu. Bu ittifak 10.203 oy aldı. Ben diyorum ki onun içinde olan Hasan Şeker'den Necati Topaloğlu'na, Ahmet Can'dan Recep Yılmaz'a ve Mustafa Gül'e kadar herkes 10.300 oyun kaç tanesinin kendi oyu olduğunu söylesin. Amiyane bir tabir, sakın kimse alamaz. Hani kaç paralık adamsın derler ya. Kaç oyluk adamsın yani. Bunu kendileri koysunlar.
Ve sevgili izleyenler, şimdi Ay Işığı Gazetesi sahibi Semih Köken'le birlikteyiz. Çünkü tüm gazeteci meslektaşlarımızın gelinen son süreçteki düşüncelerini ekranlardan sevgili okurlarımıza, sevgili izleyenlerimize yansıtıyoruz. Gelinen son süreç artık 3 adaylı bir kemer seçimleri, fikirlerin neler?
Şöyle 2014 seçimlerinden sonraki bu seçimler hakikaten 3 dönem 3 partili Bunda AK Parti Kutsal Cumhur İttifakı var. Onun yanında Kutsal İttifak var ve CHP kanadında bir Mustafa Gül gerçeği var. Bunları yan yana koyduğumuzda kim kimi böler, nasıl böler bunu 31 Mart'ta göreceğiz. 1 Nisan şakası da olabilir gerçekten. Ama burada akıllı oynayan, akıllı siyaset yapan kazanır gibime geliyor. Hiç kimse bunu çantada keklik olarak görmesin. Kemer seçimleri çok son dakikaya kadar çekişmeli geçen bir seçim dönemi. Bunda önemli olan daha çok meclis üyelerinin kimler olacağı ve partilerin daha önceki 2014'te verdikleri seçim beyannamelerine uyup uymadıkları, daha önceki seçim sonrasında halka yakınlık, uzaklıkları, bunları herkes vatandaş değerlendiriyor, seçmen değerlendiriyor. Burası Edirne'nin Keşan'ı değil, Adıyaman'ın bir köyü değil. Burası Kemer, Türkiye'nin dünyaya açılan bir penceresi. Burada vizyon bir seçim olmasını bekliyoruz. Bunun için de arkadaşlarımızdan makul ve mantıklı şeyler bekliyoruz siyasetçilerden. Nedir? Yapılacak şeyleri görmemiz lazım. Bakın hemen arkamızda şu anda Liman Caddesi'ni görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir proje uygulandı. Uygulanamaz demişlerdi. Yapıldı. Bunun gibi daha detaylı projelerin Kemer'e uygulanması gerekiyor. Ahmet'in Mehmet'in kazanması burada önemli değil. Burada Kemer'in kazanması önemli. Türkiye turizminin kazanması önemli. Bunun için de siyasetçileri bunu biraz daha göz önünde olmaları gerekiyor. Cumhur İttifakı şöyle, bugün köşe yazımda da çok ağır yazdım. Çünkü yani hak eden hak ettiğini yazmak lazım. Doğru bir tane ölünce söyleyecek halimiz yok. Şimdi 8 bin oy almış bir Yusuf Uraz gerçeği var Kemer'de. Ve bu her şeye rağmen alınmış bir oydu. Ha, Yusuf Uraz'ın hatası ne oldu? 4 sene boyunca gelmedi. O 8 bin seçmenin arkasında durmadı. Ben tövbe ettim dedi. Tamam, buna katılıyorum. Fakat bir Necati Hoca gerçeği var karşımıza. Onu kabullenmek mümkün değil. Sen 17 yıllık CHP'liğini bir gecede AK Parti'ye satıyorsun. Ve AK Parti'den bekliyorsun ki arkadaş aman sen bizi kurtar. Zaten onu getiren, AK Parti'ye getiren zihniyeti burada sorgulamak lazım. Necati Hoca tamam gelmiştir. Ne yaptı? 4 gün dayanabildi ve DSP'ye geçti.
Ama peki Semih Köken, bir CHP'li siyasetçi AK Parti'ye geçmesi normal değil mi sence?
Ya normaldir fakat bunu bakın bir gün kala yapamazsınız. Bunu zamana yayarsınız, taban kabul eder. Bunu taban kabul etmedi. Şimdi Necati Hocam kendi kutsal ittifakçılarıyla beraber geldi şeyde, DSP'de.
Adını Kutsal İttifak mı?
Ben kutsal ittifak koydum. Gelsinler görelim bakalım. Ben şunu alırım, ben bunu alırım. Bir kızı kızken 10 kişi ister, bir kişiye nasip olur. Kız dul olduktan sonra hiç kimse yüzüne bakmaz. Bunu biraz amiyane bir tabir ama bunu dikkat etmek lazım. Çünkü bu seçmen değil. Sen gidiyorsun muhterem abimle, 100 binlik Hasan'la, Tırtır Emin'le iş yapmaya çalışıyorsun ve arkadan dolaşıyorsun. Yok 5 bin paylaşım aldım. Bunlar gösterge değil. Önemli olan vatandaşa dokunabilmek.
Peki son olarak şunu soracağım. Sana göre şu anda siyasette kim bir tık önde? Var mı bir fikrin?
Kim bir tık önde diye bir şey yok. Siyasette bir dakika bile uzun bir zaman. Son dakika bile yapılan hatayı biz gördük. AK Parti'nin o geçen dönemki son seçimde MHP'liler geliyor bizi basacak dedik. Biz gittik TOMA getirdik kapının önüne.
Ne oldu? Ya arkadaş sen Toma'yla kendini koruyamıyorsun, kemeri mi yöneteceksin dediler ve algı yaratıldı. O yüzden kimse bir tık önde değil ve herkes bu seçimde aklını başına alması lazım. Çünkü üçe bölünmüş durumda. Kim kimden nasıl oy çalarsa o öne geçer. Kim hangi meclis üyesinin yanında tutarsa, kim seçmene dokunursa o yarışı kazanır.
Şimdi hem gazetesinden yazılarını takip ettiğiniz hem de sosyal medyasından yazdığı yazıları takip ettiğiniz, bir o kadar da sohbet ortamlarında fikirlerini öğrendiğiniz Hakimiyet Gazetesi sahibi Tosun Ülge ile birlikteyiz. Tosun abi, artık bir sürece girdik. Dolayısıyla bizler de meslektaşlarımızın fikirlerini öğreniyoruz. 3 adaylı bir kemer seçimi. Önce süreçle ilgili düşüncelerini merak ediyorum.
Murat Bey, ben daha önce de bu konuyla ilgili sosyal medyamda kendi hesabımda bir şey paylaşmıştım. Kemer'de 3 adaylı bir seçim olacak diye. Bunu yaklaşık bir ay önce paylaşmıştım. Nitekim de öngörümde haklı çıktım. Çünkü her ne kadar şimdi Yusuf Uras aday oldu Cumhur İttifakı'nın. Necati de olsaydı, Necati Topaloğlu da olsaydı Yusuf Uras bu sefer başka parti arayışına girecekti. Mustafa Gül'ün zaten adaylığı yaklaşık 1,5 ay oldu açıklandı. Onun için 3 adaylı bir seçime giriyoruz. Şu an gerçekten ben burada hemen hemen bütün seçimleri de buradaydım. Burası ilçe olurken ilk belediye olduğunda da buradaydım. Gerçekten şu anki bugünkü bu seçimde kesinlikle ne olacağını şu an kestiremiyorum. Yani ne olur? Mustafa Gül'ün kemikleşmiş bir oyu var. Bu 15 senelik belediye başkanı iyisiyle kötüsüyle Kemer'e bir şeyler yaptı. Necati Topaloğlu'nun Göynük'teki icraatlarını biliyoruz. Yusuf Uras 15 sene belediye başkanlığı yaptı. Gerçekten adaylar çok güçlü. Ama kim kazanır? Benim tahminlerim, yani bugüne kadar yaşadığım siyasi tabloyu Kemer'de gördüğüm şeyle şu an yani bir öngörüm yok. Ama bu seçimin çok çetin geçeceğini ve at başı birini kazanacağını şu an söyleyebilirim sadece.
Öyle olacak değil mi?
Evet.
Peki bir taraftan Cumhur İttifakı'nın dünkü toplantısını da gördük. AK Partili yöneticiler de oradaydı. Önce ben Cumhur İttifakı'nın dünkü toplantısıyla ilgili izlenimlerini soracağım. Sonra Necati Topaloğlu DSP'den belediye başkan adaylığını açıkladı. Necati Topaloğlu'nu soracağım. Gündeminde mi?
Şimdi dünkü Cumhur İttifakı'nın kahvaltı programına ben de katıldım. Hatta yan yana oturuyorduk. Ben orada bir samimiyet görmedim. Yani iki parti bir araya gelmiş ama samimi duyguları göremedim orada. Şöyle bir şey söyleyeyim. AK Parti ilçe başkanı inşallah Antalya Büyükşehir'i kazanacağız dedi.
Yani Kemer'den bahsetmedi. Bu benim tespit ettiğim bir şey. Diğer konuşmalarda samimiyet yoktu. İnsanlar böyle yani zoraki getirilmiş gibi bir hava vardı orada. Ben onu gördüm yani.
Peki Necati Hoca'nın DSP'ye geçişiyle ilgili.
Ya Necati Topaloğlu'nu ben her zaman şunu söyledim. Necati Topaloğlu ile ilgili şunları söyleyeyim. Necati Topaloğlu'nun halkta bir karşılığı var. Bu inkar edilmez. Ama Necati Topaloğlu gitgellerle kendini harcadı diyebilirim. Ben Necati Topaloğlu'yla AK Parti'den aday adaylık sürecinde kesinlikle hocam aday aday olma dedim. Direkt aday ol dedim. Aday aday olup kendini yıpratma diye çok konuştum ama o birilerinin gazına geldi. Yani kılavuzu yanlıştı. Yani kılavuz yanlış, onu sürükledi bir şeye, öyle gitti. Necati Topaloğlu'na ben şimdiden yazık, yazık oldu diyebilirim yani.
Peki ben sana şu soruyu da sormak istiyorum. Tabii biliyorsunuz sevgili izleyenler, dün haberimizde de paylaşmıştık. DSP'den Kemer Belediye Başkan adaylığını açıklayan Necati Topaloğlu'nun Ankara Genel Merkez'de fotoğraf karesinde İsmail Aka ve Mustafa Bilici yer aldı. Dolayısıyla tabii ki meclis üyelikleri listelerine bakacağız adayların. O daha bir belirleyici bir faktör olacak ama Necati Topaloğlu'nun bugün verdiği bu fotoğraf karesi ne anlam ifade ediyor?
Ya şimdi orada daha önceki Hasan Şeker'in yerine Mustafa Bilici gelmiş. Mustafa Bilici her dönemde kendini bir yere atmak için uğraşan bir adamdır. Yani siyasette kaypak bir zeminde olan bir adamdır yani. Şöyle bir söyleyeyim sana, Mustafa Bilici her dönemin adamıdır. Ha, ama Necati Topaloğlu'na söyleyecek bir sözüm yok. Ama Necati Topaloğlu bu kadroyla giderse bence sınıfta kalır.
Efendim röportajlarımızı izlediniz. Tabii Saffet Yeni Günü de aradık, Ahmet Duran Yeni Günü de aradık. Kendilerine ulaşamadık. Ayşe Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Semih Köken ve Hakimiyet Gazetesi sahibi Tosun Ülge ile birlikte Gazete Kemer sahibi Murat Kemaneci abilerimiz bizleri kırmadılar. Ve Kemer'de gelinen son siyasi süreci kendi ağızlarından sizlere anlattılar. Dolayısıyla Kemer siyasetinde önümüzdeki süreçte neler olacağını gerçekten ben de merak ediyorum. Zor bir seçim olacak, kolay bir seçim olmayacak. 3 adaylı bir seçim olacak sevgili izleyenler ve meslektaşlarımızın da dediği gibi hiçbir aday gerçekten bu seçimi kazanmış gibi görmemeli. Cepte asla ama asla görmemeli diyoruz. Kendinize iyi bakın efendim. Allah'a emanet olun inşallah.